İnfo Yatırım YouTube kanalından herkese merhaba. Öncelikle ana endeks ve enstrümanlarda yapacağımız analizlerle yayınımıza başlayalım. Ee, BIST yüzü inceleyelim. Geçen haftanın yine satıcılı geçtiğini gördük. Cuma günü de hafif tepkiyle yukarı yönde kapattık. Burada dikkat edeceğimiz ana seviyeler üç bin iki yüz, üç bin iki yüz elli ve üç bin üç yüz. Net olarak yukarı yeniden döndük diyebilmemiz için üç bin üç yüz seviyesi üzerinde günlük kapanışlar almaya başlamamız gerekiyor. Kısa vadede baktığımızda negatif yönlü sürecin devam ettiğini görüyoruz. V I O P grafiğini inceleyelim. V I O P tarafında da düşüş başladığından beri dikkat çektiğimiz ana seviye üç bin altı yüzdü. üç bin altı yüz kırılması halinde ise üç bin dört yüz otuz beş seviyelerini beklediğimizi belirtmiştik. Geçen hafta yine bu bölgeyi gördük. Dikkat ederseniz grafikte de özellikle yukarı hareket başlamadan önce, e, takıldığımız bölge üç bin üç yüz kırk üç bin dört yüz otuz beş aralığı. Bu aralık, e, üzerinde kalmaya devam ettiğimiz sürece, e, dip oluşumundan bahsetmemiz mümkün. Ama net olarak yukarı döndük diyebilmemiz için üç bin altı yüzler bizim için çok önemli. üç bin altı yüz seviyesi üzerinde kapanışlar almaya başlarsak da, e, yukarı yönlü hareketlerin yeniden ivmelenmesini bekleyebiliriz. Yukarıda hangi seviyelere dikkat edeceğiz? üç bin altı yüz seviyesinin aşılması halinde üç bin altı yüz seksen üç bin yedi yüz elli aralığı bizim için kısa vadede önemli direnç bölgesi olarak karşımıza çıkacak V I O P otuz tarafında. Yabancı endekslere bakalım. Burada da daha önce yaptığımız analizlerde Dow Jones tarafında özellikle pandemi öncesi zirvesi olan yirmi dokuz bin altı yüz seviyesinin kırılması halinde yirmi sekiz bin dört yüzlere kadar gelebilecek bir hareketten bahsetmiştik. Aşağı yukarı bu harekette geliyor, gelmeye de devam ediyor. yirmi sekiz bin sekiz yüzlerdeyiz. dört yüz puanlık bir hareket kaldı yirmi sekiz bin dört yüz seviyesine. yirmi sekiz bin dört yüz seviyesi kırılmadığı sürece burada bir tepki sürecine girmesi beklenebilir. Tepki süreci nereye kadar olabilir? Burada önemli nokta yirmi dokuz bin altı yüz. Gelecek tepkilerde eğer Dow Jones yirmi dokuz bin altı yüz seviyelerini aşamıyorsa yeniden baskı olmaya devam edecektir ve hareket yirmi sekiz bin dört yüzün kırılması yönünde izlenecektir. Burada da daha sonrasında önemli destek seviyesi grafikte de gördüğünüz üzere yirmi yedi bin altı yüz civarında.
E, D A X'a bakalım. D A X tarafında da benzer şekilde bir analiz yapmıştık ve on iki bin altı yüzlere dikkat çekmiştik. on iki bin altı yüzlerin kırılması halinde ise on bir bin beş yüzlere kadar gelebilecek bir hareketten bahsetmiştik. Kısa vadede on bir bin dokuz yüz bizim desteğimiz. Bu seviye şimdilik kırılmadı. Bu hafta içinde kırılması halinde burada da on bir bin beş yüzlere kadar bir hareket görebiliriz. Yukarı tepkilerde bizim için önemli bölge neresi? on iki bin dört yüz on iki bin altı yüz aralığı. Bu aralığı aşabilirsek D A X tarafında net bir toparlanma ve alçalan trende doğru sert bir hareket görebiliriz. Ama gelecek tepkiler on iki bin dört yüz on iki bin altı yüz bölgesini aşamıyorsa aşağı yönlü hareketlerin devam etmesini ve on bir bin beş yüz desteğinin test edilmesini bekleyebiliriz. on bir bin beş yüz desteğinin kırılması halinde de on bir bin ve on bin yedi yüz seviyeleri hedef seviye olarak burada da takip edilmeye devam edecek. Altına bakalım şimdi. Altında geçen hafta içinde bin altı yüz on desteğinden, e, ciddi bir tepki aldık. Hatta bizim özellikle önemsediğimiz bin altı yüz altmış seviyesi civarında kapattık. Ana direncimiz burada bin altı yüz yetmiş yedi idi. bin altı yüz yetmiş beş test edildi. Gelen düzeltme sonrasında da, e, sınır seviyemiz olan bin altı yüz altmış üzerinde kapanış yaptık. Eğer bin altı yüz altmış üzerinde hafta içinde kapanışlar devam ederse burada bin altı yüz yetmiş yedi direncini kırmaya çalışırız. bin altı yüz yetmiş yedi seviyesinin aşılması halinde ise bin altı yüz doksan, bin yedi yüz dört, bin yedi yüz on dokuz ve bin yedi yüz otuz seviyeleri direnç olarak hafta içinde takip edeceğimiz seviyeler olarak, e, ön plana çıkacaktır. Hareketin yeniden bin altı yüz altmış seviyesinin altına sarkması halinde ise bin altı yüz kırk ve bin altı yüz on seviyeleri yeniden hedef seviyeler haline gelecek altın tarafında da. Banka endeksine bakalım. Özellikle dikkat edeceğimiz aralık burada üç bin iki bin sekiz yüz elli bölgesi. Eğer bu bölgede dengelenme devam ederse üç bin seviyesini kırmayı deneyeceğiz. üç bin seviyesinin kırılması halinde de üç bin yüz kırk üç bin üç yüz aralığına doğru sert bir tepki görmemiz mümkün bankacılık tarafında. Özellikle aşağıda üç bin sekiz yüz elli seviyesinin kırılıp kırılmaması bizim için önemli olacak. Bu seviyenin kırılması halinde de üç bin yedi yüzlere, hatta şu bölgeye üç bin beş yüzlere kadar hareketin, sarkmanın devam etmesi mümkün olur. Özellikle vadeliden spot tarafa geçen pozisyonların bu hafta içinde endeks tarafında baskı yaratıp yaratmayacağını, dengelenmeyi etkileyip etkilemeyeceğini göreceğiz.
Pariteye bakalım. Paritede e, tepkiler gördük hafta içinde. Burada önemseyeceğimiz iki önemli seviye var. sıfır doksan sekiz ve artık trendin de, alçalan trendin de yaklaştığı bir seviyesi. Eğer hafta içinde doksan sekiz ellileri aşabilirsek, eğer hafta içinde doksan sekiz ellileri aşabilirsek bir seviyesine doğru bir tepki görebiliriz. Bu tepkide de aşılıp aşılmaması bizim için önemli. Bir seviyesini aşamadığımız sürece yeniden aşağı baskı oluşacaktır parite tarafında. Aşılması halinde ise biraz daha ivmelenen bir yukarı hareket görme ihtimalimiz mevcut. Aselsan bakalım. Aselsan tarafında gördüğünüz gibi kısa vade yükselen trendi test ettik hafta içinde. Tepki vermeye çalıştık ama otuz seviyesi üzerine atamıyoruz. Burada gelecek te- tepkilerin yeniden yukarı yönlü sertleşmesi için otuz otuz elli seviyeleri aralığının net şekilde yukarı kırıldığını görmemiz gerekiyor. Bu seviye kırılmadığı sürece yirmi sekiz yetmiş otuz otuz elli bölgesinde testere hareketi görmemiz mümkün. Eğer yirmi sekiz yetmiş kırılırsa da biraz daha aşağı doğru baskının artmasını, yirmi sekiz on sonrasında da yirmi yedi yirmi seviyelerinin test edilmesi beklenebilir. Ereğli bakalım. Ee, Ereğli de düzeltmeden nasibini alan hisseler arasında burada özellikle dikkat edeceğimiz bölge neresi? yirmi yedi yirmi yirmi sekiz elli aralığı. Bu aralıkta dengelenme görmeye devam edersek, gelen satışlar bu aralıkta duruluyorsa artık yeniden e, tepki bölgesine girdik diyebileceğiz. Yukarıda nereye dikkat edeceğiz? Burada da gördüğünüz gibi bizim trend takip indikatörümüz yirmi dokuz ellilere geldi. yirmi dokuz elli otuz elli bölgesi bizim için önemli olacak. Tepkilerde bu aralığı geçemiyorsak yine aşağı baskı oluşacaktır. Ama yirmi dokuz elli otuz elli bölgesi yukarı yönlü kırılırsa da burada da otuz bir seksenlere doğru kısa vadede bir hareket görmemiz mümkün olacak. Vakıfbank'ı inceleyelim. Vakıfbank tarafında önemli destek bölgemiz burada belirttim. altı altmış ile altı onlar aralığında. Gelecek geri çekilmelerde bu bölgelerde fiyat dengeleniyorsa artık e, tepki sürecine girebiliriz demektir. Tepkide de test edeceğimiz noktalar e, benim için ilk aşamada yedi yirmi önemli, sonrasında da yedi yetmiş sekizler önemli. Geçmişe baktığımızda E, gördüğümüz zirve seviyeler aslında bu aralıkta yedi yirmi yedi yetmiş sekiz aralığında. Eğer altı altmış altı on üzerinde dengelenme sağlayabiliyorsak hafta içinde de bu vadeliden spota geçen pozisyon baskısını atlattığımız takdirde yukarı yönlü tepkileri görmemiz mümkün belirttiğim aralığa doğru. Stop loss seviyesi nerede olmalı eğer tepkiye pozisyon açmışsanız burada altı onlar bizim için önemli olacak. altı onların altında kapanış gelmesi halinde ise burada da stop düşünülebilir. Çünkü aşağı baskı artacaktır. Tüpraş'a bakalım. Tüpraş tarafında bilanço sonrası aldığımız getirinin tamamı düzeltmeyle birlikte verildi fazlasıyla. Burada dikkat edeceğimiz ana seviye iki yüz seksen seviyesi. iki yüz seksen üzerinde dengelenme devam ediyorsa gelecek tepkilerde üç yüz seviyesini aşıp aşamayacağımıza dikkat edeceğiz. Eğer üç yüz üzerinde kapanışlar almaya başlarsak da burada tepkinin üç yüz yirmilere kadar devam etmesini bekleyebiliriz. Yeni zirveleri ne zaman konuşuruz? Eğer üç yüz yirmiler üzerinde kapanış almaya başlarsak yeniden yukarı yönlü hareketleri ilk aşama, aşamada da ana direnç olan üç yüz otuz beşleri konuşmaya başlarız. Neye dikkat etmeliyiz? Eğer iki yüz seksenler altında kapanış almaya başlarsak baskının devam edeceğini, ilk aşamada iki yüz altmış ve iki yüz yetmiş bölgesinin test edileceğini söyleyebiliriz. BİMAŞ'a bakalım. Hafta içinde yüz on ikiler civarını test ettik. Burası önemli bir destek bizim için. Eğer yüz on iki seviyesi üstünde kalabiliyorsak yeniden yukarı yönlü hareketin başlamasını, yüz yirmilerin yüz yirmi bir civarının test edilmesini bekleyebiliriz. Ama yüz on iki seviyesinin altında fiyatlama almaya başlarsak BİMAŞ'ta da yüz sekiz yüz üç bölgesine, yüz dört bölgesine doğru bir geri çekilme görmemiz mümkün olacak. Aksa'yı hala e, devam ediyorum bakmaya. Burada ciddi bir testere bölgesindeyiz. elli dört lirayla altmış iki e, arasında. Burada net olarak kırılım gelmesi için hafta içinde elli yedi altmışlar üzerinde kapanış görmemiz gerekiyor. Bu seviyenin üzerinde kapanış gelmesi halinde muhtemelen altmış altmış iki bölgesine doğru yeniden bir tepki alabiliriz. E, zirve için, yeni zirveler konuşmak için altmış altmış iki bölgesinin üzerinde kapanışlar almamız gerekiyor. Aksa tarafında bunu başarabilirsek altmış dokuzlara doğru bir hareket görebiliriz. Bunu başaramıyorsak yine testere bölgesi dediğim gibi elli dört altmış iki aralığı bizim için önemli aralık. Burada e, trade etmekte düşünülebilir hissede. elli dört altı bizim stop loss noktamız. Burası kırılması halinde kırk sekizlere kadar Aksa tarafında düzeltme gelebilir.
Ege Seramik'e bakalım. Ege Seramik gelen haberle birlikte ciddi bir düşüş yaşadı. yirmi yedi elli yirmi dokuz bölgesinde de dengelenmeye çalışıyor. Bunu başarabilirse yirmi dokuz kırk otuz bölgesi üzerinde kapanışlar da alabilirse yukarı doğru otuz bir elli otuz üç bölgesine doğru bir tepki alabilir. Bunu takip edebiliriz burada. Kısa vadede de yirmi altı civarı pozisyon açan yatırımcılar için stop loss seviyesi olarak düşünülebilir. Son olarak da Türk Hava Yolları'na bakalım. Türk Hava Yolları altmış dörtler civarını test ettikten sonra hafta içinde Perşembe günü gelen sert düşüş sonrasında tepkili şekilde kapattı. Artık üçüncü çeyrek bilançolarını bekleyeceğiz. Burada da yüksek bilanço açıklaması bekleniyor. Net olarak e, yukarı hareket için yetmiş üç seviyesinin yeniden aşılması gerekiyor. Bunu başarabilirsek hissede artık yeni zirveler konuşmaya başlayacağız. Bilanço beklentisiyle birlikte de seksen ve üzerinde hareket görmemiz mümkün olur. Stop loss seviyesi olarak altmış dört düşünülebilir diyerek yayınımızı kapatalım. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar.